Herkese merhaba arkadaşlar. Evime, mutfağıma, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel iki çeşit börek yapacağız. Birisi kıymalı soğanlı börek, bükme böreğimiz. Bir tanesi de lor peynirli böreğimiz. Gayet güzel oldu. Şimdi size nasıl durduğunu göstereceğim. Nasıl kadar tel tel olduğunu böreğimizin. Şunu anne göstereyim.
Bir hamurdan çıkardık anneciğim.
Evet, bir hamurdan
Çok ince olmasına rağmen görüyorsunuz arkadaşlar, tel tel buharı <laughs> üstünde.
iki çeşit börek yaptık.
Görüyorsunuz, evet. Üç altını üç üstüne koymamıza rağmen muhteşem oldu. Bunlar da görüyorsunuz arkadaşlar, çok güzel, evet.
Kıymalı soğanlı bükme böreğimiz.
Evet, bakın içini de hemen gösteriyorum.
Onun da içlerine bakın.
Bakın çok güzel. Evet, kat kat oldu, muhteşem oldu.
Gayet güzel oldu arkadaşlar böreklerimiz.
Evet.
Kıymalı börekle yola çıktık. Hamurumuz artınca tesbih böreğini de yaptık. Nasıl değerlendirdiğimizi sizlere göstermek istedik ve efsane bu güzellikler ortaya çıktı. Denemenizi tavsiye ediyorum. Çok güzel oldu. Bu iki güzellik çıktı arkadaşlar gördüğünüz üzere. Şimdi hep birlikte bu iki güzelliği beraber yapalım ve malzemelerimize geçiyoruz arkadaşlar. Malzemelerimizi saymaya başlayacağım. Malzemelerimize geçiyoruz arkadaşlar. Hemen sizlere hızlıca bir sayayım. Yarım çay bardağı zeytinyağımız var. İki yumurtamız var. Birinin sarısını ayırdık. Bir tatlı kaşığı sirkemiz. iki tatlı kaşığı değil mi anne?
Göz kararı koyacağım tuzu kızım.
Göz kararı tuzunu ilave edeceğiz. Burada bir çay kaşığı şekerimiz, bir paket mayamız, iki buçuk çay bardağıyla ılık suyumuz, bir buçuk çay bardağıyla ılık sütümüzü cezveye hazırladık. Burada da büyüklerin unumuz hazır arkadaşlar. Hemen şimdi sütümüzü koyuyoruz. Bugün sizlere hem görünümüyle hem de tadıyla gayet muhteşem olan bir soğanlı kıymalı bir börek yapacağız. Ben bükme börek diyorum. <laughs> Annem daha şık ad koyamadı böreğine. Çünkü sürpriz börek dedi bana. Daha önce yaptı ama size sürpriz olsun. Bana sürpriz değil. Çok güzel oluyor. Sirke ilave edeyim mi anne?
Evet aşkım, yumurtayı da koy.
Sirkeyi koyduk. Yumurtayı koyduk.
Koy annem.
Çok güzel oluyor arkadaşlar. Mutlaka günlerinize, pazar kahvaltılarınıza denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum.
Yağımızı da koy.
Damakları çatlatan bir börek tarifimiz var. Kıyma koymasanız olur. Soğanla da çok güzel oluyor. Biz hem soğanlı hem kıymalı yapıyoruz ama biz bugün kıymalı soğanlı yapacağız. İstediğiniz malzemeyle oluyor değil mi anne?
Evet, iç, içine ne koyarlarsa.
Şimdi unumuzu ilave ediyoruz arkadaşlar.
Alabildiğince un yapacağız kızım inşallah Allah'ın izniyle.
Un da göz kararı arkadaşlar. Bugün ölçü veremiyoruz. Annem bugün çorba kaşığıyla koyuyor. Çünkü büyüklerini getirdim <laughs> una.
Arkadaşlar tariflerimizi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü annemin hamur işleri çok güzel oluyor. Yemekleri de güzel oluyor ama hamur işleri ayrı bir güzel oluyor.
Bugün unla çalışacağız kızım. O yüzden sürekli sürekli gitmeyelim dedim.
İyi yapmışsın anne.
Hepsini dedim birden halledelim.
Hamurumuz hazır arkadaşlar.
Evet, ne çok taş gibi arkadaşlar ne de çok yumuşak. Gördüğünüz gibi böyle hafif ele yapışan bir hamur olacak.
Hamurumuz dinlensin biraz arkadaşlar.
Evet.
Yarım saat kadar biz de o arada sizle soğanlı kıymalı iç harcımızı hazırlayalım. Sonra da böreğimizi yapalım. Kıymamızı koyduk arkadaşlar tavamıza, yaklaşık beş yüz gram var mıdır anne kıymamız? Kurbandan kalan kıymamız arkadaşlar.
Vardır kızım. Evet.
Küçük küçük paketler yapıyordu annem. İki paket çıkardık. Şimdi bir çay bardağından iki parmak eksik sıvı yağımızı ilave ediyoruz.
Arkadaşlar bizim çay bardaklarımız büyük gözükebilir ama küçük. Yağını çok dolduruyor. Acısını çok koyuyor demeyin sakın. Biz çünkü çok acı seviyoruz. Sizlerin isteğine bağlı. O yüzden çok koyuyoruz. Anneciğim ben hepsini koydum, sen söyle.
Ben hemen söylüyorum anne. iki tatlı kaşığı pul biberimiz, bir tatlı kaşığı kırmızı toz biberimiz var. Bir tatlı kaşığı tuzumuz, bir tatlı kaşığı da karabiberimizi ilave ettik.
Tamam anneciğim şimdi.
Soğanlarımız arkadaşlar. Soğanı bol yaptık biz.
Evet.
Bol soğanlı kıymalı.
Büyük boy olursa anneciğim öyle hesap edersek üç tane büyük boy soğan doğradık. Küçük olursa beş tane küçük boy soğanımızı da böyle küçük küçük ince ince doğradık. Şimdi birazcık öldüreceğiz. Tam böyle suyunu çıkarana kadar kavurmayacağız anneciğim.
Güzelce sötelensin soğanlarımızla kıymamız.
Evet. Sonra soğumaya bırakacağız.
Sonra aynen öyle. Sonra da böreğimizin
Hamur bezelerimizi yapacağız inşallah.
çok güzel oluyor arkadaşlar. Sakın bu tarifimizi kaçırmayın derim. İç harcımız arkadaşlar. Şöyle bir tutam kadar maydanoz doğradık. Yani varla yok arası gibi bir şey değil.
Evet, güzel gözüksün diye anneciğim.
Maydanoz zaten farklı bir aroma katıyor arkadaşlar.
Evet. Anneciğim içimiz hazır. Şimdi bunu soğumaya bırakıyoruz. Arkadaşlar hamura koyacağımız için için mutlaka soğuk olması lazım. Yoksa sıcak sıcak koyarsanız hamurunuzu yumuşatır, birbirine yapıştırır. Çünkü sıcak iç harcı hamuru çok yumuşatıyor. Şimdi biz bunu soğumaya bırakacağız. Soğuduktan sonra yapmaya başlayacağız. İçimiz hazır. Bu kadar.
Arkadaşlar hamurumuz dinlendi. Şöyle gösteriyorum sizlere de gayet güzel kabarmış. Soframızı serdik.
Her zaman oldu.
Üzerine de unumuzu serdik arkadaşlar her zamanki gibi. Şimdi annem hamurumuzu boşaltacak. Oğlum arıyor beni <laughs> salondan. <laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi her zamanki gibi annem bütün hamur işini bu şekilde yapıyor. Zaten siz de görüyorsunuz izledikçe. Şöyle küçük bir bezemizi yaptık. Bu şekilde olacak değil mi anne? Ne büyük ne küçük, orta.
Evet kızım, evet.
Evet.
Ben şimdi bezelerimizi yapayım, sonra hepsini gösterelim anneciğim.
Tamam anne. Arkadaşlar bezelerimiz hazır. on sekiz tane bezeme çıktı bizim. Beraber yapmıştık hamurumuzu biliyorsunuz. Siz şey, bizim tarifimize göre yaparsanız sizin de on sekiz tane bezeniz çıkar. İsterseniz az da yapabilirsiniz. Kişi sayısına göre ayarlayabilirsiniz. Oğlum oyuncağını düşürdü elinden. Şimdi <laughs> dinlensin biraz bezelerimiz. Sonra açmaya başlayacağız.
Hay kok.
Arkadaşlar biz yedi tane bezemizi açtık bu şekilde. Sonra bezimizin üzerine koyduk bezelerimizi.
Sofra bezimiz temiz bu arada arkadaşlar.
Aynen, aynen öyle arkadaşlar.
Evet.
Şimdi annem bir de sizlerin karşısına açmak istedi. Nasıl açtığımızı göstereceğiz.
Evet.
İncecik incecik hamurlarımız.
Böyle evet. Bak ellerim belli oluyor. Kalın olmayacak arkadaşlar. Böyle açtım ben. Şimdi bir tane de hep birlikte açalım.
Aynen öyle. Tesbihlerimiz de orada hazır, gördünüz zaten. Bu da oğlum börek açıyor arkadaşlar. Bugün oğlum da bize yardım ediyor. Minik minik elleriyle.
Evet, bugün küçük şefimiz mutfakta. Ağza bak annesi.
Arkadaşlar erkek çocuğu demeyin. Alıştırın mutfağa. Gördünüz mü? Minik minik elleri var benim paşamın. <laughs> Annem de burada açıyor.
Bugün benim paşam da girdi çekimlere. Değil mi aşkım?
Mutfakta iki tane şef var arkadaşlar.
Bakalım hangimiz başarılı olacağız.
Hadi Bora, hadi aç. Aç aç aç. Arkadaşlar erkek çocuğu kız çocuğu diye ayrım yapmayalım. Bütün şeylere alıştıralım. Tabii her şeyi öğretelim yani. İleride kayınvalide karılarına, biz yaşlanınca bizlere yardımcı olur. Annem açsın, daha sonra sizlere büyüyünce göstereceğim. Bu büyüklükte oluyor arkadaşlar bezemiz.
Evet. Çok kalın değil. Böyle ellerimiz belli olacak. Şimdi ben bir tane daha açacağım kızım. Ondan sonra yapım aşamasında gene gösteririz.
Tamam anne. Bu oğluşumunki de böyle arkadaşlar. O da bayağı bir büyüttü. <laughs> Şimdi annem bir daha açsın sonra. Arkadaşlar iki tane yaptık böreğimizi. Bükme böreğimiz hazır. Şimdi neden bükme dediğimizi sizler de göreceksiniz.
Böyle.
Oğlum da burada <laughs> açıyor.
Evet.
Oğlumu da göstereyim. Anne beni de göster diyor.
Böyle dışa gelen yüzünü yağlıyoruz anneciğim.
Niye ağrıyor ne?
Yağlat. Ki büktüğümüz zaman hamur birbirine karışmasın diye.
Gösteririm senden.
Bolca iç harcımızdan koyuyoruz arkadaşlar. Anneciğim yavaş.
Sana.
Küçük ustamız biraz <laughs> hızlı çalışıyor. <laughs> Bu şekilde
Çok basit aslında. Çok kolay, çok güzel, basit.
büküyoruz.
Evet.
Topluyoruz bir araya. Sonra büküyoruz.
Evet, çok basit. Bak. Anneciğim.
Bir iki kere büktük arkadaşlar. Şimdi kalan bezelerimizi hani biraz daha elini indirirse
Heh.
Bir daha baksana benim baksın.
Çünkü dışını yağladığım için hiç korkmasınlar. Bakın kat kat açıyorum ben, alttan sarıyorum böyle. Kesinlikle o hamur olur, şey olur, kesinlikle hiç bir şey olmuyor. Çok güzel, gayet de şık ve görünümü güzel bir poğaça diyelim, börek diyelim elde ediyoruz.
börek.
Çok da güzel oluyor, muhteşem oluyor.
Bükme böreğimiz hazır.
Evet.
Hepsini yapalım. Daha sonra size fırına girerken göstereyim. Üç tane hazırladık. Burada da oğlum hazırladığı böreğimizi bozmuş.
Bir tane daha gösterelim mi anneciğim istiyorsan?
Olur anne.
Bir tane daha gösterelim hadi. Arkadaşlar yufkalarımızın hepsini yazdık. Çünkü ne için? Altı yağlı olduğu için. Bir daha yufka burada yazmamız zorlanmasın diye, zorlanmayalım diye.
Anne. Ben hava yiyorum.
Ye.
O yüzden yazdım hepsini.
Görünümüne bakar mısınız arkadaşlar? Gayet güzel oldu. Önce göze sonra mideye hitap edecek inşallah.
Evet.
İç harcınızı dilediğiniz gibi hazırlayabilirsiniz. E, sade soğanlı da olur. Pırasalı olur, ıspanaklı olur. Tamamen
Ben, ben ne yedim biliyor musun de?
He.
elinizde ne varsa her türlü iç harcı yapabilirsiniz.
Oy benim oğlumun böreği de çok güzel olmuş annesi.
Açıyor açıyor bozuyor. <laughs> Şefimiz. Annem ayarladı.
Evet.
Evet, şimdi bük, altını büküyoruz. Ve geri kalanını güzelce yerleştiriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Böyle aça aça yerleştiriyoruz çünkü hamur olmasın diye. Bak böyle çok güzel. Şu anda alacağım elime ve böyle aça aça tekrardan koyacağım.
Aa, yaptım yaptım.
Yağladık zaten, birbirine yapışmıyor.
Bana yağ verir misiniz?
Dur anneciğim.
Sen bekle babaanneciğim önce. Dur böreğimizi gösterelim. Ondan sonra
Gayet güzel böreğimiz oldu.
evet arkadaşlar.
Hepsini yapalım.
Şöyle de göstereyim. Gördüğünüz gibi muhteşem.
Bittiğinde
Çok şık görünümüyle, tadıyla her zamanki yaptığım po poğaça diyoruz kızım. Bugün poğaça yapalım diye konuşmuştuk arkadaşlar. Böreğe çevirdik. Sürekli poğaça diyorum. <laughs> Gördüğünüz gibi ben yapıyorum.
Anne.
Sizinle de paylaşayım istedim. İnşallah sizler de yapar, memnun kalırsınız.
böreklerimiz hazır arkadaşlar. Şimdi üzerine minnak minnak çörek otu koyuyoruz.
Sana demiştim kalı şey koyuyorsun diyor. Ben de anneciğim.
Olsun anne. Arkadaşlar iç harcımız bitti bizim. dokuz tane bezemiz kaldı. Şimdi ondan da annem bir tesbih, tesbih böreği yapacak değil mi anne, lor peynirli?
Evet arkadaşlar, güzellikler, bükme böreğimiz, poğaça böreğimiz fırına gitmeye hazır. Muhteşem gözüküyorlar.
Arkadaşlar böreğimiz kızardı. Gayet de güzel oldu.
Evet.
Altlarını görüyorsunuz. Muhteşem. Gayet pürüzsüz. Burada da kalan bir yufkalarımızı açtık.
Tel böreği yapacağız.
Görüyorsunuz.
Evet bakın arkadaşlar. Özlemiştim yufka açmayı. <laughs> Evet.
Altına gelecek yufkamız büyük oluyor arkadaşlar. İçindekiler küçük olacak. Burada da iç harcımız hazır. Lor peynirli yaptık. Biraz pul biber, biraz maydanozla hazırladığımız iç harcımız var. Annem yerleştirirken size tekrardan göstereceğim. Bir yufkamızı tepsimizin alt tabanına serdik arkadaşlar. Hafif yağlıyoruz yufkamızı.
Evet anneciğim. Üç tanesini böyle aralarını yağlay yağlay koyacağız. Tel çöreğimiz, tel böreğimiz muhteşem olacak inşallah anneciğim. Şimdi böyle üç tane yufkamı aralarını yağlayarak koyacağım. Üç yufkanın üstüne evet iç harcımızı koyacağız anneciğim.
İç harcımız gelecek arkadaşlar.
Böyle az az, çok değil, az az yağlayacağız. Tel böreğimiz muhteşem olacak kızım.
İç harcımızı koyduk arkadaşlar. Büyük yufkamızı tepsinin tabanına koymuştuk. Biraz yağladık. Sonra üç tane küçük yufkamızı yağlayarak yerleştirdik.
Evet.
Ortasına da iç harcımızı serdik.
Şimdi evet lor peynirimizi de serdik. Maydanozlu, pul biberli. Anneciğim ne koydum bilmiyorum. Yanlış söylemem inşallah.
Lor peyniri arkadaşlar. Biraz pul biber, maydanoz karıştırdık.
Evet.
İç harcımızı hazırladım ben. Annem kalan yufkalarımızı açarken, bezelerimizi açarken.
Şimdi
Gayet güzel oldu. Bir böreklik hamurdan iki çeşit börek çıkardık arkadaşlar.
bereketli çıktı.
Aynen öyle.
<laughs>
Hem kıymalı soğanlı bükme böreğimiz hem de lor peynirli tel böreğimiz çıktı.
Tel böreğim. Evet.
Bereketi içindeymiş arkadaşlar. Unumuz azdı ama iki tepsi böreğimiz çıktı. Arkadaşlar böreğimizi görüyorsunuz. Gayet güzel kabardı. Tepsi böreğimiz çok güzel oldu.
Evet kızım. Yufkası az olmasına rağmen çok güzel kabardı kızım.
Güzelce pişsin.
Evet.
Kızarsın, sonra yine göstereyim. Arkadaşlar böreklerimiz hazır. Bir böreklik yufkadaşı hamurdan iki çeşit börek çıkardık. Kıymalı soğanlı bükme böreğimiz. Bu da lor peynirli tesbih böreğimiz hazır. Kalan bezelerimizden yapmıştık biliyorsunuz.
Çok güzel.
Deneyecek olanlar, yapacak olanlar şimdiden kolay gelsin. Başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Tarifimizi isterseniz kanalımıza girip bakabilirsiniz. Videomuzu izledikten sonra beğeni tuşuna basmayı, abone değilsek abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.